Bu çok özel topu her zaman çamaşırlarınızla birlikte koymalısınız. Çünkü büyük bir avantajı var ve hatta size çok para kazandırabilir. Bu videoda tam olarak ne olduğunu göstereceğim. Ama önce çamaşırlarınızı her zamanki gibi kurutucuya koymalısınız. Ve sonraki adımda biraz alüminyum folyoya ihtiyacınız olacak. İyi büyüklükte bir parça alın çünkü yaklaşık beş santimetre çapında bir top haline getirmelisiniz. Yani burada görebileceğiniz gibi aslında iyi miktarda alüminyum folyo alıyorum ve tıpkı bunun gibi bir top elde edene kadar dikkatlice buruşturuyorum. Çünkü bu topu şimdi çamaşır kurutma makinemize koyacağız. Sadece çamaşırların arasına koyuyoruz. Hepsi bu. Birazdan bununla nasıl para tasarrufu yapabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Ama önce sizin için tam olarak ne işe yaradığını açıklamak istiyorum. Koyduktan sonra kapağını kapatmalı ve çamaşır kurutma makinemizi her zamanki gibi çalıştırıp tam bir döngü tamamlamalıyız. Çünkü bu topla başardığımız şeyi başarmak için birçok kişi kurutma makinesi mendilleri kullanıyor. Çünkü bu alüminyum folyo topu çamaşırların statik olarak yüklenmemesini sağlıyor. Statik olarak yüklenmediği için de kıyafetlerinizde çok daha az saç teli olacak ve kuruma süresini de biraz azaltmaya yardımcı oluyor. Bu şekilde sadece çok para tasarrufu sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda aynı etkiye sahip kurutma makinesi mendilleri satın alacak olsaydınız onları tekrar tekrar satın almak zorunda kalırdınız. Ancak bu alüminyum folyo topunu altı aya kadar tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Bu her seferinde yeni bir top oluşturmanız gerekmediği anlamına gelir ve tam da bu yüzden çok daha ucuz. Ancak aynı etkiye sahip. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.